Durmuyor.
Evde yatmıyor.
Kaç senedir buradasın?
yirmi sene.
yirmi sene.
Evde yatmıyor. Cumartesi pazar burada.
Gümüşdağ Elektronik e, aşağı yukarı yirmi yıldır Türkiye'de küçük ev aletleri alanında üretim yapan bir firmamız. Daha önce Sefaköy'de bir tesisleri vardı. O zaman ziyaret etmiştim. O tesislerini bugün Başakşehir'e taşıdılar. Çok daha büyük bir fabrikada e, üretim yapmaya başladılar. Son üç ayda üç yüz kişilik kadrolarını dört yüz yirmi kişiye çıkardılar. Yani bu gördüğünüz tesislerden e, dört yüz yirmi vatandaşımız evine ekmek götürebiliyor. Küçük ev aletleri sektörü Türkiye'de e, önemli bir pazara sahip ama bunun yanında dünyada da e, ihracattan pay alabildiğimiz bir sektör. E, Gümüşdağ Elektronik'te hem yerli hem de global markalara üretim yapan, e, tost makinaları, e, çay makinaları üretimi yapan, e, daha önce yani geçtiğimiz sene dokuz yüz bin adet üretim yaparken yeni fabrikasında bir buçuk milyon üretimi hedefleyen e, bir firmamız. İnşallah genişleme e, niyetleri var. Biz tabii ki Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Türkiye'de yatırım yapan bütün firmalarımıza e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Türkiye'de yatırım yapan bütün firmalarımız yatırım teşvik sistemimizden faydalanabiliyor. Tabii bu firmamız da bizim de desteklerimizle beraber e, üretimini hızlıca arttırarak küçük ev aletleri sektöründe dünyada e, önemli bir üretici olmak istiyor. Biliyorsunuz bu sektör daha önce Çin'den ve Uzak Doğu'da çok fazla ithalat yapan bir sektördü. Ama e, şu anda görüyoruz ki e, Türkiye'nin kendi üretimi kendine yetebiliyor. Türkiye'deki markalar e, bütün ürünlerini Türkiye'deki üretim tesislerinde ürettiriyor. Ama dediğim gibi global markalar da Türkiye'ye gelip Türkiye'de üretim yaptırıyorlar ve e, ürünlerini yurt dışında e, satıyorlar. Tabii böyle hızlı bir şekilde firmamızın büyütüyor, büyüyor olması, e, çalışanlarını istihdamını arttırıyor olması, yeni üretim tesislerini planlıyor olması bizim açımızdan mutluluk verici. Biz Türkiye'nin e, gündeminin e, ne olması gerektiğini sürekli vurguluyoruz. Türkiye'nin gündemi yatırım, üretim, e, istihdam ve ihracattan e, geçmesi gerekiyor. Türkiye'nin büyütmek istiyorsak üretimle büyütmemiz gerekiyor. İşte böyle firmalarımız da e, küçük ev aletleri pazarında önemli üretimler gerçekleştirerek Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlıyorlar.
Ee, özellikle kendi üretim gruplarımıza neredeyse pazar lideriyiz. Çünkü burada elektrikli ev aletlerinde üç dört kalemin tamamen biz üretiyoruz. Ve bu pazarda da yaklaşık pazarın yüzde altmış yüzde yetmişi bizde. Dolayısıyla yeni bir tesiste çok daha teknolojiyi geliştirerek çok daha iyi bir tesis kurduğumuza inanıyoruz. Özellikle amacımız ihracatı daha da yükseltmek.